Diyarı terk eyledi. Bir evim vardı, bir de ocağım. Gitmez oldu koşan bacağım. Yükselmiyor artık sancağım. Diyarı terk eyledi çiçeklerim. Söz dinlemezken öfkelerim, yarına kalmışken dileklerim, heba oldu bütün emeklerim. Diyarı terk eyledi zevcelerim. Gülü görmezken heveslerim, yanımda varken sevenlerim, çark etmezken dümenlerim, diyarı terk eyledi güzellerim. Gülerken karşımda kuşlarım, akmazdı gözümde yaşlarım. Ben nerede yeniden başlarım? Diyarı terk eyledi gülenlerim. Varlığımı can dostlarım aldı. Mevlüt Bilgin'im arda kaldı. Umudumu sevenlerim çaldı. Diyarı terk eyledi hayallerim. 40 yıldan fazla çalışma hayatının sonunda kenara çekildiğimde bazı şeyler sayfaların dışında paylaşılmıyor. Sayfalara size bir şeyler anlatmak için bu satırları yazdım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.